En üzücüsü de ne biliyor musunuz? Bazen hayatınızdaki o eksik puzzle parçası olan, o puzzle parçası dediğiniz <laughs> parçanın aslında tamamen farklı bir puzzle'a ait olduğunu fark ettiğiniz an, yanlış puzzle parçası olduğunu anladığınız an, ardından yapabildiğiniz tek şey kabullenmek ve hayata devam etmek. A101'den alışveriş yaptım. Hem de bir puzzle alışverişi yaptım. Geçen haftalarda A101 Aktüel'e çok cici puzzle'lar gelmişti. Hatırlarsanız Route markasının kedili ve köpekli puzzle gelmişti. Ben de A101 burada yakınlarda <laughs> olmadığı için ve gitsem de bulamama endişesiyle A101'in internet sitesinden online alışveriş yaptım. Ve iki puzzle'ı da sepetime ekledim. Kargo kısa süre içerisinde geldi. Hadi o zaman gelin bugün A101'den yapmış olduğum hem alışverişe birlikte bakalım, hem de sonra puzzle'larımızı inceleyelim ve hep birlikte yapalım. Çok heyecanlıyım. Çok cici puzzle'lar. Çok güzeller. O kadar güzeller ki ben Route markasına mesaj da attım. Lütfen dedim, alamama ihtimalime karşın lütfen dedim bu puzzle'ları dedim A101 dışında da bu aktüelden sonra satışa mutlaka ekleyin. Almak istiyorum çünkü dedim. Benim gibi almak isteyen puzzle severler de olacaktır diye. Kutumuz gitsin. Evet, bugün sizlerle beraber inceleyeceğimiz iki puzzle Cats Pleasure ve Peaceful Harbor isimli bu iki birbirinden güzel 1000 parçalık puzzle. O zaman hadi video başlasın. Route markasını daha önce biliyorsunuz incelemiştik. Daha kanalımda da bir inceleme videosu var. Nasıl bir marka Route? Parçaları birbirinden küçüklüğü, büyüklüğü, eğimleri olan, değişik parçaları olan bir puzzle ve kaliteli bir puzzle'dı ilk izlenimime göre. Ve bu iki yeni modeli çıkınca hemen iki yeni model çıktığı gibi A101 aktüellerde de satışta yerini aldı. Ve 1000 parçalık bu puzzle'lar sadece 79.90'dı. Hemen almam lazımdı ve internette de buldum. Ama şu an satıştan artık kalkmış. O yüzden biraz üzüldüm ama Joker Puzzle ne yapmış? İnternette satışa koymuş. Hatta linkini de aşağıya ekliyorum. Edinmek isterseniz bu cici puzzle'ları aşağıdaki linkten edinebilirsiniz. Şimdi hemen inceleyelim istiyorum. O kadar tatlı puzzle'lar ki çok heyecanlıyım. İlk önce Cat's Pleasure'la başlayalım.
Puzzle kutuları oldukça küçük, kare boyutunda. Ve şöyle puzzle'ın da arkası. Manzara mükemmel. O kedinin tatlılığı, o evin güzelliği, akan önündeki dere. Bütün ayrıntılar o kadar cici ki çok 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 beğendim. Bunu yapacağız. Bir de diğeri ikinci modelimiz de Peaceful Harbor. O da bu şekilde. İnanılmaz güzel bir oda. Yerde kitaplar, çalışma masası, iki tane cici köpecik, şöminede yanan odunlar, dışarıdaki manzara mükemmel. Ve puzzle'ın kutusundaki şu renk çiçek detayları o kadar çok beğendim ki tasarımı mükemmel. Bu kadar daha puzzle'ı yapmadan <laughs> beğendiysem puzzle'ı bakalım nasıl yapacağız. Hangisinden başlayalım? Karar veremedim. Sizce hangisinden başlayalım? Ondan mı, bundan mı? Benim canım kediliden başlamak istiyor ya. İlk önce kediliği yapalım. Ondan sonra köpekliği yapalım. Kedili o zaman Cat's Pleasure'la yapmaya başlayalım. Ve dış ambalajı bile var. Tam bir fiyat performans. Hani bana bazen mesaj atıyorsunuz Instagram'dan. Bu arada Instagram'ımı da takip ederseniz çok mutlu olurum. Oradan puzzle'lar paylaşıyoruz. Konuşuyoruz vesaire. Bana soruyorsunuz hani hangi puzzle'la başlamalıyım ya da hangi puzzle'ı alayım. Kesinlikle bu aktüellerde satılan fiyat performans puzzle'ları. Kesinlikle. Bir negatifi diğer Route marka puzzle'larda da yaşamıştık. Bu tablasız direkt kutu puzzle olması. Muhteşem bir puzzle kokusu. Yeni üretilmiş fabrikadan sıcak sıcak. Bildiğiniz puzzle kokuyor. Renkler muhteşem, cıvıl cıvıl. Hemen gelin puzzle parçalarını yakından inceleyelim. Size bahsettiğim irili ufaklı puzzle parçaları. Route'de standart puzzle parçaları yok. Böyle birbirinden farklı puzzle parçaları var. Kalitesi gayet güzel. Böyle hatta kendini bir tık geliştirmiş Route markası. Böyle baloncukvari bir üst tabaka oluşturulmuş. Bu da hoşuma gitti. Renkler inanılmaz canlı. Çözünürlük muhteşem. Daha ne olsun. Ben o zaman hemen yapmaya başlıyorum. Vallahi bir önceki yaptığım puzzle, hatırlıyorsanız bir önceki videodan Puz markasını yapmıştım. Eyfel Kulesi, panorama. Allah'ım, o puzzle'dan sonra gerçekten puzzle yapmaktan soğudum.
Umarım bu puzzle serisi bana ilaç gibi gelecek. Tüm yaralarımı saracak <laughs> gerçekten. Öyle düşünüyorum şu an. Neyse, ben bir puzzle tablası alıyorum. Çünkü benim tablamız yok. Tabloya koyuyorum. Sonra dış parçaları ayıklayalım. Dış parçalarla başlayalım. Yapmaya başlayalım o zaman. Bodoslama dalalım. Ayrıca size bahsettiğim bu eğimli puzzle parçaları. Bakın eğime. Çok hoş. Çok seviyorum işte bu puzzle parçalarını. Ayrılmamış bir puzzle parçası yakalandı. Şöyle dış parçaları yaptım. Birkaç tane bulamadığım eksikler var. Ama bulacağım, halledeceğim. Sonra şu evin yeşil parçalarını ayıkladım. Bayağı da çıktı. Bir de şuradaki gemiyi, gemi diyorum ya, sandal işte, tekne. <laughs> Her neyse, teknenin falan parçalarını bulmaya çalıştım. İlk izlenimim olarak söyleyeyim ki puzzle çok kaliteli. 75 liraya bedava. Çok kaliteli, mükemmel. Vallahi bundan sonra A101 full takip. Ayrıca Route markası Joker Puzzle'ın mükemmel. Hadi o zaman ben yapmaya devam ediyorum. Güncellemede görüşürüz. İkinci gün. Şu kedinin ciciliğine bakın. Ve kedinin <laughs> evden daha büyük olması. Neyse, ben devam ediyorum. Çok keyifli bir puzzle. Sizde de var mı bu puzzle'dan? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Ben şimdi devam ediyorum. Güncellemede görüşürüz. Fifi Su. Çok ayıp. Evet, bu görmüş olduğunuz puzzle'ı yaklaşık 1,5, hatta neredeyse 2 ayda bitirdim. <laughs> Yaptığım en uzun puzzle'dı. Neden öyle oldu? Çok kötü bir ay geçirdim. Gerçekten berbat, bok gibi. Açık <laughs> konuşacağım. Çok kötü bir ay geçirdim. Ağlamalı, üzülmeli, kötü bir ay geçirdim ve haliyle de kanalda video paylaşamadım. Puzzle yapamadım çünkü. İşin açıkçası puzzle bile yapmadım. Her insanın böyle günleri oluyor. O yüzden En kısa sürede atlatmaya çalışıyorum diyelim. Neyse, sonuç olarak bu konuyu da sizinle paylaşmak istedim. Çünkü bu kanalda her şeyimizi artık birlikte paylaşıyoruz. Böyle bir ara olmuş oldu, video arası olmuş oldu. Benden kaynaklı. Her neyse, bitirdik puzzle'ı. Route markalı Cats Pleasure 1000 parçalık puzzle'ımızı bitirdik. Şimdi hemen kaldıralım. Sonda yorumlayacağım çünkü puzzle'ı. Diğer puzzle'ımızda, köpekli olan puzzle'ımıza bir an önce geçelim. Onu da bitirdikten sonra komple beraber yorumlarız. Gelin puzzle'ımızı kaldıralım. Bozuldu. Route markada demek ki bu şekilde. Kaldırımı pek kolay değil. Hemen gördüğünüz gibi parçalara ayrılıyor. Fifisu alma. <laughs> Fifisu da kaçırıyorum. Bu şekilde dağılıyor. Ve sıradaki puzzle'ımız diğer modeli olan Route markanın 1000 parçalık. Bu sefer diğer modeli olan köpekli modeli Peaceful Harbor. Çok cici bir görseli var. Yaparken çok keyif alacağım. Hatta bir önceki puzzle'dan daha fazla keyif alabileceğimi söyleyebilirim. Çünkü şömine, kitaplar, çalışma masası ve yerdeki kitaplar, köpekler bana hitap eden öğeler. O sebeple ve ben bu puzzle'ın görselini açıkçası şeye benzettim. KS Games'in 3000 parçalık bir puzzle var. Modelin ismini bilmiyorum ama ona çok benziyor. Hadi o zaman gelin puzzle'ımızı açalım. Bu arada bu iki model puzzle artık Trendyol'da da satıştaymış. Onu gördüm. Kutusu sanki diğerinden biraz daha dokusu farklı gibi geldi bana. Bilmiyorum. Neyse açalım. Bu da aynı şekilde yine öyle kapaklı, kahverengi ve turuncu ağırlıkta ilk gözlemim. Hemen açalım. Bir de diğer puzzle'ı poşetine koyarken açıkçası biraz zorlandım. Poşetleri bir tık küçük yapmışlar. Onu söyleyebilirim. Bir sürü kahverengi, dolu dolu kahverengi ve turuncu var. Puzzle parçalarımız yine güzel, sağlam, kaliteli. Tam bir fiyat performans. Bu arada Route markasının ilk 1500 parçalık modelleri, iki modeli de piyasaya çıkmış, sunulmuş. Onu da A101'de tekrardan satışta 125 liraydı. İyi bir fiyat ama Route marka <laughs> pek bana fazla iyi gelmedi. Tabii ki şaka yapıyorum. Puzzle markasıyla alakası yok. Ama 1500 parçalıkları alır mıyım? Evde çok fazla puzzle var. Diğer puzzle'ları, evdeki puzzle'ları yapmayı tercih ediyorum. Neyse, şimdi gelin dış parçalarımızı ayıklayalım. Her zamanki gibi. Yine dış parçalardan başlayacağız. Bayağı kalın parçalar ya. Neredeyse puzzle yapmayı unutmuşum diyebilirim. <laughs> Çünkü 1,5 ay elimde süründü. Neredeyse bir ayda hiç puzzle'a elimi sürmemiştim. Puzzle yapmak şu an bana biraz garip geliyor. Eski hevesim de yok açıkçası. Ama başlayacağım. Hani reading slump oluyor ya, kitap okuma tembelliği. Puzzle yapma tembelliği yaşıyor olabilirim. Puzzle yaptıkça açılacağımı, tekrardan eski sevgime <laughs> kavuşacağımı düşünüyorum. Hadi o zaman puzzle'ımızı yapmaya başlayalım. Maşallah hiç ayrılmamış parça çıkmadı diyecektim ki bir tane çıktı. Neyse, nazar boncuğu olsun. Şimdi ben dış parçaları ayıklıyorum. Şu kadar kaldı. Bunlar da iç parçalar. Bir dışarı çıkacağım. Sonra geri geleceğim. Geldiğimde devam edeceğim. Sonra çerçeveyi yaparız. Öyle. Mümkün olduğunca kısa sürede bitirmeyi planlıyorum bu puzzle'ı. Bakalım kaç günde bitecek. Güncellemede görüşürüz. Ve diğer puzzle'ımızda Peaceful Harbor'ı da bitirmiş olduk. Çok enteresan bir şekilde Cat's Pleasure'ı 2 ayda bitirdim. <laughs> Benim kişisel sebeplerimden dolayı. Ve Peaceful Harbor'ı da 2 günde bitirdim. Birini 2 ayda bitirdim, diğerini 2 günde bitirdim. Çok enteresan. Şimdi gelin karşılaştıralım. İki aynı markanın iki farklı modelinde ne gibi farklılıklar vardı? Cats Pleasure isimli puzzle'da modeli itibariyle parça çözünürlükleri çok daha keskin, çok daha net ve yapımı çok daha basitti. Yani Cat's Pleasure'a bir giriş seviyesinde kolay bir puzzle diyebiliriz. Başlangıç seviyesinde bir puzzle'dı. Peaceful Harbor ise tam aksine çözünürlüğü düşüktü. Yani düşük çözünürlüklü bir puzzle'dı. Ve yapımı daha zordu. Orta seviye bir puzzle diyebiliriz. Kesinlikle başlangıç seviyesinde bir puzzle değil. Arkadan şıkır şıkır sesler geliyorsa Fifi Su <laughs> oyuncağıyla oynuyor, sesler geliyor. Yani yapımında biraz daha zorlandım ama 2 günde bitti. Cat's Pleasure'ı yaparken de keşke bu kadar 2 günde bitirilebilecek şevkim ve enerjim olsaydı. Bir şey söylemek istemiyorum. Öyle. Gelin şimdi puzzle'ımızı kaldıralım. Bakalım Peaceful Harbor'da da kaldırabilecek miyiz, kaldıramayacak mıyız? Ters kaldıracağım çünkü ters duruyor. Yine bir iki tane düştü.
Dağıldı maalesef. Kalanları da bari ben dağıtayım. <laughs> Öyleydi yani. Bu videoda sizlerle beraber Roita markasının yeni çıkarmış olduğu 1000 parçalık iki farklı modelini beraber yaptık, inceledik ve 1500 parçalık olan modelleri de şu an A101'de iki modeli var satışta. Güzel bir puzzle'dı. Fiyat performans bir puzzle'dı. Edinmek istiyorsanız edinebilirsiniz. Kanala hala abone değilseniz Puzzle Kulübü'ne abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.